Zeytinburnu'nda yaşayan sizler belediyenin dününü, bugününü, yani Zeytinburnu'muzun 15-20 yıl önceki durumunu, şimdiki durumunu en iyi bilenler sizlersiniz. Bakın, çevrenin en geri kalmış ilçesiydi burası. İşte Bakırköy, Bahçelievler, Esenler, Güngören, Bayrampaşa, Fatih, Eyüp, bizim çevremizdeki ilçeler. Buralardan daha geri kalmıştı. Ama bugün Zeytinburnu marka bir şehir oldu. Elhamdülillah. Kültür merkezleriyle, Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi ile bir farkındalık oluşturdu. Burası Akdem'le Aile Kadın Destekleme Merkezi ile Türkiye'ye model oluşturdu. Bilgi evleriyle, hani gençlerimize hizmet eden bilgi evleriyle Zeytinburnu Türkiye'ye örnek oldu. Parklarıyla, yollarıyla, aydınlık sokaklarıyla artık Zeytinburnu bir marka oldu.